Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci, patatesle ilgili haksız rekabet ve spekülasyon amacıyla yapılan uygulamalar gördüklerini belirterek spekülasyonların önüne geçeceklerini açıkladı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde Sosyal Güvenlik Kurumu binasının açılışını yapan Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci, yüksek fiyatlarda seyreden patates için açıklama yaptı. Bakan Zeybekci son günlerde patates konusundaki spekülasyonlara değindi.
2015 Nisan ayı enflasyon rakamlarının beklentilerimizin biraz üzerinde çıkması, biraz farklı çıkması, enflasyon rakamlarımızı belirleyen enflasyon rakamlarımızı beklentinin üzerine çıkmasına vesile olan öncelikli olarak tarım ürünlerinde katkının daha çok gelmiş olması bizleri beklentilerimizin üzerinde bir enflasyonla karşılaştırdı. Bakanlıklar olarak özellikle Tarım Komisyonu oluşturduğumuz bakanlıklarımızın arasında oluşturduğumuz bir komisyon, kurul bunu yakından takip ediyor. Tarım Bakanlığı ile Gümrük Ticaret Bakanlığımız ve Ekonomi Bakanlığı da çok daha yakından takip ediyoruz. Vatandaşımızın <clears throat> yüksek maliyetli, spekülatif veyahut da manipülasyon ile zarar görmesini, yüksek maliyetlerde tüketim yapmasını veyahut da ürün satın almasını asla ve asla müsaade etmeyiz arkadaşlar. Çok aktif bir şekilde takip ediyoruz. Gereken neyse bunu sonuna kadar yaparız.
Bakan Zeybekci, stok yaparak bu spekülasyonları yapanları Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ile Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın yakından takip ettiğini bildirdi.
Bu stok yaparak bu spekülasyonu yapanların stoklarıyla ilgili zaten Gümrük Ticaret Bakanlığımız yakından takip ediyor. İlgili kurumlarımız, Tarım Bakanlığımız yakından takip ediyor. Geçen sene yaptığımız bazı uygulamalarla bir kilo bile ürün ithal etmeden ithalat izinleri verdiğimizde piyasanın kendini tekrar çeki düzen verdiğini gördük. Ve ithalatı gerçekleştirmeden de normal seviyesine geldiği için de üreticimiz zarar görmesin diye o ithal izinlerimizi kaldırdık. Ama gerekirse ithalatı yaparız dedik o dönemde de. Şimdi de Türkiye'ye tarım ürünlerinde ithalat yapan bir ülke adı geçmesini müsaade etmeyiz. Ama vatandaşımızın yüksek maliyetlerle ürün tüketmesini, spekülasyona mağdur edilmesine asla izin vermeyiz. Gerekirse bu tedbirleri, önlemleri alırız. Gereken ürünlerde tamamında alırız. Şu anda patatesle ilgili bu haksız rekabet, spekülasyon amacıyla yapılan bu uygulamayı da görüyoruz ki evet, mesaj alınmıştır. Şu anda fiyatların aşağıya doğru hızlı bir şekilde geldiğini görüyoruz. İnşallah o tedbiri almak zorunda kalmayız ama diğer ürünleri, diğer tüm ürünleri de takip ediyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkürler.